Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay, son derece lezzetli patatesli midye böreği tarifi hazırladım. Bu böreği isterseniz hemen yapıp pişirebilirsiniz. Ya da şekil verdikten sonra difrizinize koyarsınız. Ne zaman canınız isterse o zaman çıkartıp afiyetle tüketebilirsiniz. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz böreğin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Böreğin ilk olarak iç harcını hazırlayacağız. Bunun için 3 adet patatesleri küp küp doğradım. İçerisine 1 çay kaşığı tuzu koyuyorum. Üzerine geçinceye kadar soğuk suyu ekliyorum. Bu arada ocağımızın altı yüksek ateşte. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz. Kaynayıncaya kadar yüksek ateşte. Kaynadıktan sonra altını kısıyoruz. Pişene kadar bu şekilde bekletiyoruz. Patateslerimizi 20 dakikanın sonunda kontrol ediyoruz. Gayet güzel bir şekilde pişmiş, ocaktan alıyorum ve süzdürüyorum. Soğuması için kenara alıyorum. Soğumuş olan patatesleri baharatlandıracağım. Bunun için 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı toz biber, 1 çay kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiberi ekledikten sonra ezici yardımıyla hem patatesleri eziyorum hem de baharatları patateslere karıştırıyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Patatesli iç harcımız hazır, bir kenara alıyoruz. Böreğimizin sosunu hazırlayacağız. Bunun için genişçe bir kasenin içerisine yarım çay bardağı zeytinyağını ekliyorum. Sizler isterseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı süt, 1 çay bardağı eritmiş olduğum tereyağını ekliyorum.
2 yemek kaşığı sirkeyi de koyduktan sonra güzelce karıştırıyorum. Sosumda kullanmış olduğum çay bardağı ölçüsü 125 mililitre. Karıştırdığım sosu da kenara alıyorum. Bu tarifimde 3 adet hazır yufka kullandım. Yufkaları 4'e keseceğim. Bunun için 3 adet yufkayı üst üste koyuyorum. Bu börek gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. Yapımı oldukça kolay ve şekli çok güzel oluyor. Tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Üçüncü yufkayı da koyduktan sonra en son koyduğum yufkayı ikiye katlıyorum. Parmaklarımla bastırarak katladığım bölüme iz yapıyorum. Yufkaları bu kısımdan keseceğim. Rulet yardımıyla tam işaretlemiş olduğum bölümden kesiyorum. Yufkayı ikiye kestikten sonra tekrar iki parçayı üst üste koyuyorum. En üstteki yufkayı ikiye katlıyorum. Parmağımla bastırarak keseceğim bölümü işaretliyorum. O kısmı da rulet yardımıyla ikiye kesiyorum. Yufkaların hepsini 4 parçaya bölüyorum, üst üste koyuyorum. Yufkanın bir parçasını alıp tezgahın üzerine koyuyorum. Üzerine hazırlamış olduğum sostan 2 yemek kaşığı koyuyorum. Yufkanın uç kısımlarını ortaya doğru katlayarak soslanmasını sağlıyorum. Daha sonra fırça yardımıyla sosun her tarafa gelmesini sağlıyorum. Yufkanın sivri olan kısmından başlayarak geniş olan kısma kadar elimle itekleyerek büzdürüyorum. Daha sonra her iki ucu da ortada birleştiriyorum. Hazırladığım iç harcını uç kısma koyuyorum. İki kenarı ortaya doğru katlıyorum. Katlamış olduğum bölümden başlayarak uç kısma kadar rulo yapıyorum. Böylelikle böreğimizin şeklini vermiş oluyoruz. Görmüş olduğunuz gibi yapımı oldukça kolay. Bu arada videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca kanalımda birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın.
Sizlere tekrar göstermek istiyorum. Yufkayı açıp üzerini güzelce sosluyorum. İsterseniz sağa sola katlayarak her tarafın sos olmasını sağlayın. İsterseniz fırça yardımıyla da bu işlemi yapabilirsiniz. Uç kısmından başlayarak kalın kısma doğru elimle büzdürerek yufkayı götürüyorum. Boşta kalmış olan her iki ucu ortada birleştiriyorum. Uç kısmına patatesli iç harcından koyuyorum. Daha sonra kenar kısımlarından patatesli iç harcı kapanacak şekilde kapatıyorum. Harç koymuş olduğum bölümden başlayarak yuvarlıyorum ve rulo haline getiriyorum. Bu börekleri isterseniz hemen yapıp pişirin. İsterseniz böreklerinize şekil verdikten sonra difrizinizde saklayabilirsiniz. Misafiriniz geldiği zaman hala buzluyken tepsiye koyup üzerine yumurta sarısı sürerek pişirebilirsiniz. O zaman da gerçekten çok güzel ve lezzetli oluyor. Bütün yufkaların hepsini bu şekilde sararak tepsiye yerleştirdim. Bir adet yumurta sarısının içerisine bir yemek kaşığı sütü koyuyorum. Fırçayla bu iki malzemeyi karıştırdıktan sonra böreklerin üzerine sürüyorum. Bu arada fırınımızı da 180 derece alt üst ayarı açtık. Böreklerimizi sıcak fırına koyacağız. Yumurta sarısını sürdükten sonra üzerine biraz da susam gezdiriyorum. İsterseniz bu aşamada biraz da çörek otu gezdirebilirsiniz. Bu tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Hazırladığım börekleri sıcak fırına götürüyorum. 35 dakika boyunca sıcak fırınımızda kontrollü bir şekilde pişiriyoruz. Görmüş olduğunuz gibi böreklerimiz gayet güzel bir şekilde pişti. Sizlere bir de bu leziz böreğin iç dokusunu göstermek istiyorum. Altı üstü nar gibi kızarmış, iç harcıyla da gerçekten çok lezzetli oldu. Tarifimdeki tüm püf noktaları detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Ancak yine de aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Oradan da elimden geldiğince sizlere dönmeye çalışırım. Bu leziz midye böreği yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.